on sekiz Şubat Cuma gününden herkese merhabalar. Ee, bugün Maradon'da açıyorum kaydı. Muhtemelen ilk etapta bir upgrade ile başlarız. Bakalım ne basacağımızı bir düşünelim, kararlaştıralım. Sonrasında hemen karşınızdayım. Az önce Neon Bow upgrade yapacaktım. Böyle bir şey fark ettim. Bunun sebebi diğer itemlarda böyle bir şey var mı ya? Hiç dikkat etmemiştim. Enion Bow'un artı sıfırı doksan bir atak. Chitin Bow'un artı sıfırı yüz bir atak. Enion Bow'un artı altısı yüz on bir atak. Chitin Bow'un artı altısı yüz on bir atak. Ya çok tuhafıma gitti. Hemen bir tane Enion Bow alalım. Enion Bow'u da şeyden alıyorum. Artı yediye basabilirsem yedek bow olarak kullanacağım. Birkaç arkadaş bana kesinlikle Enion Bow artı sekiz al falan dediler E yerine. Ya bu konuda da fikirleriniz nelerdir? E, nedir? Onu merak ediyorum. on altı mı? Aldık. Hızlı hızlı basacağım. O yüzden çok fazla beklettik. Ah pardon. Artı üç yaptık. Bakalım. Şöyle görmeden basmak istiyorum. Artı dört de yanmazsa gayet güzel. Hadi oğlum artı beş de gelirsin be. Çok iyi. Artı altıya basmak için şimdi iki tane kutsal malımızı alıp geliyorum. Evet, kutsal mallarımızı aldık. Hemen ee, şöyle yakmaya başlayalım. İnşallah geçer. Sevindirir bizi. Yani geçerse altı, artı altıda bir süre tutarım muhtemelen. Sonrasında artı yediye başka şeyler basarken bunu da göndeririz. Şöyle üç, iki, bir kutsal yerimizden dönerken Bismillah deyip gönderdik. Hadi be oğlum. Üzme bizi. Çok iyisin ya. Şurayı, şurayı benim gibi deneyin ya. <laughs> Sadece bana mı güzellik yapıyor bu kısım? Artı altı. Ya ne kadar harcadık? Hemen şuradan bakalım. E, aldığımız fiyat falan yazıyor burada. on altı buçuk. E, her upgrade'de para gidiyor falan. Bir tane bes harcamıştık. Bir M bu. on yedi buçuk. on sekiz. beş tane de buz harcadık. on iki buçuk da o. otuz, otuz iki M falan harcadık herhalde. Enion Ball. Artı altı kaç para yapıyormuş? yetmiş M para yapıyor. Allah bereket versin. Güzel kar. altmış dörtten de buyu var gördüğünüz gibi. Yaklaşık iki katına yani otuz M falan kar yaptık. Daha fazla hatta belki. Ee, bunu şimdi bassam mı? Basmayacağım ya. Böyle kalsın. Videoda kar yansıtırız bunu. Güzel olur. <laughs> Bunu da bankaya ayırayım. Ya ben bunu artı diye gönderirim normalde de abim şu e, G B borcumuz var ya. Onu ödüyoruz. O yüzden artı yediden uzak dur diyor. Önce o borcu kapatalım. Çarı dizemiyoruz yoksa. E, şu Coç parasını ayırdım ama. Coç alacağım iki tane. Hatta bakalım onlara da kaç paraymış.
George yazınca Kokatrisler çıkıyordu herhalde. üç yüz kırk dörtten seli var. Buyu. üç yüz on birden de buyu var. Yani üç yüz yirmi beşten falan buluruz herhalde. altı yüz, altı yüz elli mi? altı yüz elli mi? Dual George bir vereceğiz. Ee, bir de karakter scroll alacağız. O da üç yüz otuz dört mi? Yani on G B'miz falan. İki tane küpe, bir tane de karakter scroll'a gidecek. Yogiyo çitin setler kaç para? sekiz lira. Ee, şöyle ucuzlara bakalım öncelikle. Kolluk yetmiş üç M. Ayaklık yüz beş M. Kafalık yüz on dört M. yüz on beş M. Donluk zaten. Donluğu büyük ihtimal F P yaparım bu arada arkadaşlar. Gidip de yani üç buçuk dört G B para donluk çitine vermem şahsen. O yüzden donluk F P yaparız. Takıları da bu şekilde geçireceğim. Kokatrisleri alınca büyük ihtimal Adrim Okçu'da Old Silver Örnek takarız. Ee, Kokatrisleri büyük ihtimal upgrade yapmadan önce şuraya da bir tane Black Dragon Neck alırız. Artı iki şeklinde. Artı ikileri de sekiz yüz on beş M civarında. Ee, Black Dragon Neck yerine, e, Jetgun bir şey takıyordu ama ondan mı alsak biz de acaba? Asas'tan çok, Okçu'dan çok fazla açıkçası uzun zamandır oynamadığım için biz zamanında V P takıyorduk Adrim'de. Ama V P pahalıdır herhalde. Warrior Pennant diyelim. Artı ikileri on G B. Aslında arasında da iki G B falan oynuyor. Ya biz önceden bunu takıyorduk. E, H P fazla veriyordu. Dex bonusu falan da fena değildi. Adrim Char için acaba? Ama biz hem C Z hem Adrim'de oynayacağız. O yüzden Blue Dragon Neck ha yirmi Dex veriyor. Tabii. Biz Blue Dragon Neck'e yöneleceğiz. Neyse bakalım. Şimdi devam edelim hızlıdan. Evet, şimdi önümüzdeki kısa süreçte bize lazım olan G B miktarına bakalım. Her şey ateş pahası ya. üç yüz otuz dört M. Karakter scroll alacağız. Kokak, Kokatris alacağız. Artı bir dual. üç yüz yirmi beşten aldığımızı va-, varsayalım. altı yüz elli mi? Artı diyelim. dokuz yüz seksen dört milyon. Rogue'ya çitin setler ne kadar? Az önce bir kaba taslak baktım ama şimdi detaylı bir hesap yapalım. Kolluk yetmiş üç M diyelim. yetmiş M diyelim hatta. Yani bunları tabii pazarlıkla falan set satan vardır. Daha ucuz almaya çalışırız. yüz M diyelim. yüz on M'de kafalı diyelim. yüz beşten, yüz beşten alırız ya. yüz beş diyelim. Göğüslük yüz on diyelim. Ee, Bir bot kaldı. Bot da yüz. Yine yüz ondan alırız herhalde. yüz on diyelim. Ne kaldı? Donluk. Bunu çitin almayacağım. Çitinler çok pahalı. Şöyle göstereyim. üç yüz seksen M'ye gidip de rap çitine para vermem yani. Rogue'ya full plate yaparız orayı. Artı sekiz donluk yaparız muhtemelen. Bakalım. Artı yedi. Artı sekiz donluk donluk. Donluklar nerede? Hemen şurada. kırk M'de buna yazalım. Hatta otuz beş yazalım. on beş G B para vereceğiz Ardream karakterine geçiş için. Bir de kok-, e, tabi Dual George bir almak için. Bizim şu anda neyimiz var? Bir tane artı altı Raptor'umuz var dünden. Enion Move artı altımız var ama onu basmayı planlıyorum. Net emin değilim hala. otuz dokuz tane busumuz var. Yani böyle bir üç G B dört G B eksiğimiz kaldı. O yüzden Ardream çarını biraz bekletiyorum mecburen. E, sanıyorum bir de bir G B'de pazar çarında para vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Satılacak item var daha doğrusu. Oradan da bir G B gelecek. on iki G B. Şurası bir G B etse on üç G B. Şöyle kabaca on dört G B'miz var diyelim. Yani bir G B, bir buçuk G B eksiğimiz kaldı. Onları da tamamlarsak Ardream'e geçiş yapacağız artık inşallah. Bakalım. Şimdi hızlıca videoya başlayalım artık. Ee, J R'de normalde kayıt almıştım ancak, e, kullandığımız arka plan gürültü engelleyicisi programı bazen sıkıntı veriyor. O yüzden, e, yine videonun sesinde sıkıntı olmuş. Şimdi tekrar kontrol ettim de o yüzden çekiyorum videoyu. Partideki herkesin eline koluna sağlık. E, gerçekten hızlı ve güzel şekilde oynadık. Kimse A F K değildi vesaire. D B'miz vardı, iki tane warrior'umuz vardı. iki okçu ve bir asaslık. Bir tane de magemiz var tabi. Valla güzel oldu. Şu ana kadar aldığımız bir black gem, bir tane de green gem. Eğer süreyi beklersek iki tane silver gem alacağız. Karşının bizi kesme şansı çok fazla yok. Ee, geleceklerini sanmıyorum daha doğrusu. Ama deva keserim derlerse de yine keseriz. Sıra bize, bizde değil ama K S yemezsek yani iki silver, bir black, bir tane de green gem aldık. Bu arada abim de eskide şu an Price'la oynuyor. on yedi on bir gibi bir skorla onlar da önde. İlk başta geriye düşmüşlerdi ama şimdi toparlandılar. Mageleri yok, bir sıkıntı o sadece. Bakalım iki çarla da kazanıyoruz inşallah diyelim. Sonucu yine çıkışta gösteririm. İkinci boss'umuz S Q. Ya bugün bugün çok kalabalık. <laughs> Gereğinden fazla kalabalık. Bakalım şans işi kübe kalırsa artık. <laughs> Yapacak bir şey yok. Hemen şuradan Talos'a bakayım. Böyle Talos'a da yetiştik. Bakalım oynayalım.
Boltumuz yok ama herhalde düşer. Aa, Cleric Earning aldık da para etmiyor herhalde ya. Neyse, T P T P S C parası ediyor mu? Cleric Earning. İyi ya, T P S C parası çıkıyor işte, gayet güzel. Hemen T K ile devam edelim. T K'yı da düşürdük. T K da boştu maalesef. H Q'yu göremedim ama sağ üsttedir belki ya da şeydedir. Bir bakalım H Q'ya. Şöyle son boss'umuz. Harpy Queen. Hadi. Platinum Ring para ediyor mu ya? Platinum Ring. Aa, ediyor galiba bu ya. doksan yedi mi? Çok iyi abi. Çok iyi. Gayet güzel. Şimdi hızlıdan bir feleğe bakacağım. İlk fragment drop'umuz geldi. Saatimiz şöyle on bire dört geçiyor. Özür dilerim, on ikiye dört geçiyor. Ee, muhtemelen geleli bir on dakika falan oldu. Bugün ama C Z'de galiba bir V S durumu söz konusu. Bayağı bir kapışma var bu civarda. Neyse, bize çok fazla dokunmuyorlar. Şu an rahat gibiyiz ama böyle C Z bir tık hareketli. Ufak ufak izliyorum ben de onları. Humanlar daha baskın gibi şu an. Yani mevzuyu bilen varsa açıklarsa ben de öğrenmiş olayım. Sirius'ta işler kızışıyor herhalde. Ya zaten bu kadar hit bir serverda normal, sürekli dengeler değişecektir. Neyse bakalım, biz devam edelim. Arkadaşlar geçerken vuruyordur umuyorum ki. Neyse bakalım. Gelecek droplarda açarım. Bir tane de bu drop'u aldık. Arkadaşlar Warrior desteğe gelince hemen geri gittiler. Ya bilmiyorum. K S atılmasın demiyorum da iki S birde böyle gelip cesaretlenip ondan sonra ya biz de birini çağırdığımızda iki vs iki atıyoruz o zaman. Niye hemen geri yapıyorsunuz ki R yani? Tuhaf kafalar. Neyse devam edelim biz. Bir V S bir fragmentimiz var şu ana kadar. Price'ın şeyini de açalım, geniyesini. Devam. Slot güzel gibi. İkinci fragmentimizi de aldık. Saatimiz şu anda on iki yirmi geçiyor. Gayet güzel. Böyle geldiği sürece keyfimiz yerinde olacak. Ee, şu anda bakalım. Ee, zaten videoda açıklama yapmıştım. Umuyorum en kısa zamanda şeyde geçeceğiz. Ardream'e de geçeceğiz. Ardream'e geçince muhtemelen kazancımız da artacaktır diye düşünüyorum. Ardream'deki durumları bilmiyorum. Hangi ırk baskın, e, farm atılıyor mu, rahat mı slotlar? Ama en azından farm atılacak çok fazla slot var. Öyle bir avantajımız olacak. E, çünkü C Z'de şu anda inanın Hobgoblin'e gitseniz yani sabit slot. Ağaç kesseniz sabit, Stone Golem kesseniz sabit, Aof kesseniz sabit. Ya ben de bunların içerisinde en mantıklısı olan Aof'u kesiyorum şu an. Ya sağ olsun arkadaşlar da yardımcı oluyor. iki üç saat dönmemize müsaade ediyorlar.
Yani o yüzden A F'da devam edeceğiz bir süre daha. Çünkü amacımız var biliyorsunuz. Çarı fullemeye çalışıyoruz. Bugün George bir buyu kurdum. üç yüz yirmi beş M'den. Atmadılar ama üç yüz, e, özür dilerim, üç yüz on beş M'den kurdum. E, muhtemelen ama üç yüz yirmi beş M, e, civarında artı bir George birleri alacağız diye düşünüyorum. Bakalım zaten, e, büyük ihtimal bir iki gün içinde, e, şu an abim çalıştığı için çok fazla şey yapamıyoruz. Almaz bize diye düşünüyorum. Güzel. Of, sildik yanlışlıkla. Ee, abim çalıştığı için gündüz çok fazla yani ayakta kalamıyorum ben. Dışarı çıkıyorum ya da uyuyor oluyorum falan. O yüzden abim evde olduğu bir vakit kendisi, e, pazarlık yaparak alacaktır George birleri de. Zaten çok da acelemiz yok açıkçası. Neyse devam edelim şimdiki. Bir fragment drop'umuz daha geliyor. Saatimiz, e, on iki kırk sekiz. Devam. Bir fragment daha aldık şöyle. Price'ımızın üstüne gitti o da. Saatimiz, e, biri bir geçiyor. Gayet güzel. Bugün kaç tane oldu hemen bakalım. E, bir saat falan oldu herhalde. Bir saat beş dakika falan olmuştur maksimum. dört tane, e, rage çıkartmışız fragment. Bir tane de busumuz var. İki tane asas çitim var. Mage'nin üstü, ay, Price'ın üstünde. Bir tane de bende Price çitim var. Gayet güzel, devam. Bir fragmentimiz daha geldi. E, dün buslardan gitmiştik. Bugün de fragmentlerden gidiyoruz. Bu bizim işimize gelir tabii. Şöyle saat kırk dört geçiyor. E, biri. Yaklaşık herhalde bir, e, iki buçuk, iki kırka kadar, e, dururuz. Slot bugün gayet güzel. Böyle drop attı mı insanın kesesi de geliyor açıkçası. E, dün mü erken yok, dün de eleversi gün erken salmıştık. Böyle drop atmayınca insanın kesesi de gelmiyor çok fazla. Neyse devam edelim. Evet, bir busumuz daha geldi. Hemen ardından saat kırk yedi geçiyor. Seriden droplar devam ediyor. Şöyle price'de bir tık daha yaklaştırmam lazım. Neyse devam edelim. Allah Allah, slot coştu. Saat kırk sekiz. Devam. Bir fragment daha geldi. Saat, e, ikiyi dokuz geçiyor. Bir tane de busumuz geldi. Gayet güzel. Ya bugün bir, bir tık daha rahat kastık ya. Aslında şurada kapışmalar falan yapıyorlardı ama büyük ihtimal anlaşmalı V S falan mıydı? Tam çözemedim. Bayağı da kalabalıktı bir partiden. Yani, e, birer partiden fazlası vardı orada. iki V S, iki parti V S iki parti şeklinde de atıyor olabilirlerdi. Ama bize dokunmadılar sağ olsunlar. Bakalım. E, zaten çok bir dakikamız kalmadı ama çok iyi farmladık.
Son bir on beş dakika falan muhtemelen. Onları da, e, on beş dakikayı da bitirelim. Sonrasında da F T'ye girelim diye planlıyorum ama akşam giremedik maalesef iki çarlada. Şu sıra bir bahtsızlık var böyle. Ya J R'yi kaybediyoruz ya F T'ye giremiyoruz. Bir şeyler oluyor. Ama en azından akşam F T'lerin hıncını J R'den almış olduk. İki çarla da kazandık. O güzel oldu. Neyse, yeteri kadar gevezelik yaptık. Devam. Gider ayak bir fragment daha aldık. Ee, saat otuz dört geçiyor ikiyi. Sanıyorum şu itemları yanınca artık salarız. O da kırk geçeye kadar falan büyük ihtimal üçü de tutuşacaktır. Bakalım inşallah bir drop daha alabiliriz o altı dakikada. Evet, bugün de av kumarımızı bitiriyoruz. Hemen şöyle Price'ın üstüne gelenleri de alayım. Gayet güzel kastık bugün. Bakalım. Ee, F T, e, F T diyorum. J R'den kazandığımız gemleri de koyayım. Şöyle iki tane göğüslük, Rogue Çitin, bir tane ayaklık. Bunları basarız. Üstündeki coins kalsın. Şöyle alalım hepsini üstümüze. Ne kasmışız? Bunları hem size çekiyorum gösterirken hem de ben genel toplama alırken daha rahat oluyor benim için. Şöyle şeylerim. Magi Chamber'ları almayı unuttuk. Magi Chamber'ları. Onları da alalım. Bütün hepsi de Price'da gitmiş ya. yirmi dört tane Magi Chamber. dokuz tane fragment. üç tane buz. Şuradaki çitinler. Bunları da aldık mı? Tamamdır. Hızlıca şimdi F T'ye geçelim. Evet, akşam F T'sine girmeyi başardık. Hemen T S'mizi basalım. Yine Klan Parti, Mavi Parti'yi kuruyoruz. Abim eski de girdi bakalım. O da mavi bulabilirse mavi, bulamazsa yeşile girecek artık. Onu da aktarırım. Sonucu gösteririm, fazla oyalamayayım sizi. Yani, eee, Türk Telekom yine güzelliğini yaptı sağ olsun. İnternetimiz gitti. Ya hep şu saat aralığında yiyor. Ben anlamıyorum ya. Saat üç on altı geçiyor. Yine F T'nin içindeyken D C yiyoruz. Neyse, sağlık olsun diyeceğiz. Yapacak bir şeyimiz yok buna. Ee, geçen söylemiştim zaten. Bugün Doom Knight slotunu deneyeceğim bir. Saatimiz şu an beş. Büyük ihtimal yediye kadar denerim. iki saat. Bir slotun genel drop'una bakalım. Şu içinden çıkan materyaller on beş K yapıyor. Hemen başlıyorum ben seriden. Ee, büyük ihtimal üstümde olunca ya da itemler kırılınca total drop'u gösteririm size. Burada atağımı falan göstereyim. iki bin üç yüz doksan yedi A P. Yani bir de yanınca iki bin yüz doksan yediye düşüyor.
Ee, onun haricinde söyleyecek bir şeyimiz var mı? beş M yüz K coins'imiz var. Tanesinden dört buçuk beş K yakın para geliyor. Gayet güzel. Ya şurası zaten tanesi dediğim gibi on beş K'dan buyu var. Selde satmaya uğraşmam ama bu fiyatıyla hesaplayacağım. Bilginiz olsun. Neyse devam edelim. Evet, tüm itemlarımız yandı. Bu arada şu bowl'la bile çok rahat dönüyor. Yani iki bin otuz üç H P'niz bile olsa çok rahat beş tanesini kesebiliyorsunuz. Hemen satalım üstümüzdekileri. V I P K'de de var yine birkaç parça. Bu yedi gibi yanlış bir şey satmayalım. Tamam. Şunlar biriksin. Yani düşündüğüm gibi giderse eğer, e, güzel bir slot olacakmış gibi geliyor bana. Şöyle kaç parça daha var? iki üç parça daha kalmış. Şunları da satalım. Sevem istiyor arkadaş. Hemen atacağım kardeşim, bir saniye. Seveni attık. beş M yüz K'yı da bankaya bırakalım. Yani bir buçuk M nakit kastık. seksen bir tane de şeyimiz var. Ee, bu görev iteminden var. Bunların tanesi on beş K yapıyor. bir buçuk M ama az ya. Niye böyle oldu? Bak şimdi yine modum düştü. <laughs> Neyse bir, bir saate tamamlayalım. Daha yarım saat olmadı bile. Hızlıdan, e, geri gidiyorum slota derken okum bitmiş. Ok da alalım. Hızlıca slota geçelim. Ben bir saat olunca, e, bir genel toplam yaparız. iki saate tamamlar. Ondan sonra büyük ihtimal J R'ye geçiş yaparız. Bir saatlik farmımızın sonuna geldik. Şöyle göstereyim. Hemen satalım üstümüzdekileri. Şöyle bakalım. Şunları da satalım. Evet. Yani çok düşük ya galiba. Ee, ne yapalım? Şöyle hesap makinesini açalım. Buraya bastım. yüz elli iki çarpı on beş diyelim. iki M iki yüz de oradan. Yani üç M beş M. Çok az ya. Çok az, yapılacak bir farm değil. İki, ikinci saati doldurmaya gerek bile yok. Ee, Dom Soldier farmını bir saatte kestim çünkü beş M yani maksimum altı M'ye altı buçuk M'ye çıkar. Ee, sağlam item atsa bile. Hiçbir mantığı yok. Hazır şu şey adamın çarları yine yatmış baktım. Saatte gerçi J R'ye az kaldı ama bir saat bir saat yirmi dakika falan keseriz herhalde. Bakalım Evil yapalım bugün de. Geçelim hızlıdan. Drop çıktıkça gösteririm. Saat şöyle göstereyim. Saat şu an altıyı on bir geçiyor. Raptor drop'umuz da, e, bir rap, ilk Raptor drop'umuz bu arada. Saat altıyı otuz üç geçiyor. Gayet güzel. Elimiz boş geçmeyecek. Hemen devam ediyoruz. Bir tane de busumuz geldi. Hemen bunu da ayıralım.
Devam edelim bakalım. Saat şu an on geçiyor. Bir yirmi dakika daha döneriz muhtemelen. Ondan sonra salarız. Asas'a geçeriz. Şöyle saat, e, yedi otuz iki geçiyor. Hızlıca itemları okçuya aktaracağım. Abimi de kaldırabilirsem bakalım double J R yapmaya çalışalım. F T'lerden maalesef darbe yedik. Hemen şunları da bırakayım. Bir Raptor bir bus aldık. Alt F dördü koyup Rogue'ye geçelim. Sabah J R'mize giriş yaptık. Şöyle iki tane Priest'imiz, bir tane Mage'miz ve geri kalanımız okçuyuz. Bir tane asasımız varmış. Yok pardon. Hemen Priest'lere save atalım. Attılar mı hepsi? Parti başkanına da atalım. Ona da atmışlar. Ee, abim de bu arada eskide girdi. F T'den malum D C olduk. J R'leri kazanırsak bizim için iyi olacak. Elimizden geleni yapalım. Sonucu göstereyim. Kımız baya kötü. Bir tane arkadaşımız D C oldu. Karşı var, beş beş var. Ama bakalım kazanabilecek miyiz? Partimiz çok parlak değil. Hepimiz okçuyuz ya. O sıkıntı. Okçu olduğunuzda uzaktan çalışabiliriz aslında ama bakalım karşıda sağlam vuruyor falan yoksa eğer bir şansımız olabilir. Bakalım şöyle bir şu arkadaşa demeç deneyecektim de vazgeçtim. Partiyle oynayalım. D B'lerim var. Aynen. Bir tık sıkıntı. Hemen şuradan kür ve mana silme alalım. Şurada magelerini oynayabilirsek güzel olacak da bizim mage nasıl yakalandı? Buna bir çalışalım. Çok güzel. Hadi. Şu diğer okçu arkadaşla belki bir şeyler yapabiliriz diyeceğim de. Yani bizim presler enteresan. Kazanma şansımız olabilir ama çok sanmıyorum. Şeyden dolayı. Ee, D B'leri olmasından kaynaklı. Bizim diğer arkadaşlarda da maalesef item yok. Arkadaş zaten bilmiyorum. Başka serverda falan oynuyorlar ama. Server'si mi yokmuş? Görmedim. Bizim hatamız olabilir. Neyse bakalım, güzel anlar çıkarsa gösteririm. Yapacak bir şey yok ya. Bir tane Black Gem aldık. Bir tane de şeyden gelir. Kaybettiğimiz için sağlık olsun. Bakalım abim kazanabilirse onu söylerim artık, yapacak bir şey yok. Şöyle J R'lerden çıktık. Ee, Price'ı da bire soktum. Abim çok şükür ki kazandı. Okçuyla da Mage'yle de şansımız bir türlü gülmüyor. Genelde kaybetmeye başladık şu sıra. Sağlık olsun. F T'den D C yememiz çok kötü oldu ama ya. İki çarıda ne güzel sokmuştuk. Bir tanesiyle garanti mavi alacaktık. Diğeri yeşil alıyordu. Onun da tokenleriyle biliyorsunuz üç token olunca bir tane mavi kutu oldu yine. Oradan da güzel bir gelir sağlıyorduk ama yapacak bir şey yok. Sağlık olsun diyelim. Şimdi şuradaki çitin ve Iron X'leri hemen basalım. Hazır boss turumuza daha yarım saat var. Vakit geçirmiş olalım biz de. Yine okçunun kötü şansı diyelim. İki tane artı beş basabildik ancak. Şu önemli. Artı yediye basarsak sonrasında artı sekize denemeye çalışırız.
Neye basıyoruz? Artı altıya basıyoruz. Güzel. Iron X atacağım önce. Hemen şöyle şurada bir tane preview atalım. Hadi bakalım. Gelmedi. Sıra sende. Maalesef yandı. Yapacak bir şey yok. Ee, şimdik boss ağacını bekleyelim. Ay bossları bekleyelim. Bossları yaptıktan sonra bir Maradona geçeriz. Genel bir hesap kitap yaparız. Ne kastık, ne yaptık tam emin değilim. Belli slotlardan coin drop'u yapmıştık. Hatta şimdi S üçe bir geçelim. Ben size şunların boyunu da göstereyim. Şöyle göstereyim. Şu arkadaş mesela sürekli burada buyu pazar kuruyor on beş K'da. Bakalım başka var mıymış? M P D yazıyorduk galiba. Selde yok. Buyda. E buyda da yok. Nasıl? Niye görünmüyor acaba? Yanlış mı yazdık? M P D Spirit Armor. Spirit Armor. Aa, çıkmıyor. Doğru yazdık. Allah Allah. Sebebi ne acaba? Çözemedim ama. Neyse. Kaç tane istiyormuş? yüz elli iki taneyi satınca ne kadar geliyor? iki M iki yüz K sadece bir saatte şeylerden gelmiş oldu. Ee, görev item'ından. Buya attık bir de. Belki bunu selde satarsanız daha yüksek fiyatlara satabilirsiniz. Ama dediğim gibi coins geliri bir tık düşük geldi bana. Ee, çöp drop'u bir tık daha yüksek olsa çok iyi bir slot olabilirmiş ama coins drop'unu azaldık. Ya bir saat içinde biz mi azaldık diyeceğim de ne kadar fazla alınabilir ki? Maksimum arada bir buçuk mu oynasın dediğim gibi. Ama orayı sonra bir, e, boş vaktimizde iki saat üç saat dönmeye çalışırız belki. Şimdilik bosslarına geçelim geri. İlk boss'umuz, ilk boss'umuz D F. Yine Shadow açık olduğu için seri atak yapamıyoruz ama elimden geldiği kadar. Şurayı kapattık. Bakalım. Artık, artık bir tane be. Yüzümüz gülsün artık şundan. Bundan sonraki bosslarda muhtemelen sadece drop aldıklarımızı da açacağım. Şöyle quest görevlerini yapmak için C Z'ye geldim. Zaten, e, Felo P K'sında on iki tane kesmişiz. Şey de kuralım. E, şu görevleri yapalım ki bunlar önemli biliyorsunuz.
Bakalım hızlıdan şunları da çıkartalım aradan. Şöyle çok fazla zorlanmadan görevlerimizi de yaptık. Hemen bunları da kaldıralım yerlerine. Şöyle altıya iki oldu. beş gün sonra bir tane fragment artı bir tane bow alabileceğiz. Bakalım biriktirmem herhalde. Yine art, belki artı altı yapıp biriktirebilirim ya. üç dört parça. Yavaş yavaş artı yediye geçmemiz lazım onlarda da. Bakalım kısmet artık. Şimdi büyük ihtimal, e, hesabı kitabı yapar. Artık kapatırız yine. Her zamanki gibi video kapanışımızı yapmak için S üç Maradona geldik. Gün boyunca yapmış olduğumuz etkinlik, farm ve upgrade droplarını şöyle üstüme aldım. Ee, bugün çok fazla farm atamadık. Ortalama sanıyorum bir saat evinde kaldık. Bir saat o Doom Knight kestik. iki buçuk üç saat civarında da, e, adı neydi? Aof kestik. Totalde dört buçuk saatlik bir farmımız oldu herhalde etkinlikleri saymazsak eğer. Jereler fena değildi. Jereleri kazandık. E, sadece sabah okçuyla kaybettim. Abi, F T'de çok şanssızdık. İnternetimiz gitti maalesef. Ama çok güzel bir rakama ulaşmışız. yüz otuz yedi M gibi bir tutara ulaştık. Gayet güzel. E, F T'leri de kazansaydık muhtemelen, e, bu tutar iki yüz, e, özür dilerim, yüz elli civarında olacaktı. Sağlık olsun. Kısmet değilmiş. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.